Merhaba arkadaşlar, ben Şevin. Osman Gazi Üniversitesi Eğitim Fakültesi Özel Eğitim Öğretmenliği 2. sınıf öğrencisiyim. Size bugün Miro uygulamasını anlatacağım. Şimdi uygulama için giriş yapalım. Ben giriş yapmak için Google hesabımı kullanıyorum. Miro çevrim içi tahta olarak tanımlanmaktadır. Bu platform üzerinden diğer kişiler ile projelerinizi, fikirlerinizi paylaşıp yönetebilir, mesajlaşıp görüntülü konuşabilirsiniz. Bu platform tüm eğitim kademeleri için uygundur. Gördüğümüz ekranda farklı şablonlar seçebiliriz. Ben kendi tahtamı oluşturmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Miro'nun sonsuz bir tuvali var. Bu yüzden binlerce nesneyi bir arada kullanabiliyoruz. Şuradan başlayalım. Beyaz tahta üzerinde ızgaraları geri tuşuna basarak yok edebiliriz. Sol tarafa geçelim. Faremizle istediğimiz şekilde sürükleyebiliriz. Büyütüp küçültebiliriz. Ekranımızın sağ alt tarafında da görülüyor bu. Alt tarafa geçelim. Type kısmı, buradan yazımızı yazıyoruz. Farklı yazı tiplerini dönüştürebilir. Büyütüp küçültebiliriz. Şu şekilde. Yazımız italik şekilde yazabiliyoruz. Sağa veya sola yaslayabiliyoruz. Yazdığımız yazı aynı şekilde maddelendirebiliyoruz yazımıza. Link ekleyebiliyoruz. Hemen yan tarafındaki sekmeden. Yani burasını Word gibi kullanıyoruz aslında. Daha sonra bu uygulama grupla çalışma yaptığımızda da kullandığımız bir uygulama olduğu için yaptığımız şeyleri kilitleyebiliriz. Ben şu an kilidi kaldırdım. Evet, bu şekilde. En sık kullanılan nesnelerden biri yapışkan notlar. Yapışkan notlar N tuşuna basarak da kullanabilirsiniz. Ben şimdi buraya bir kedi yazayım. Şuradan başka bir kağıdımıza fare yazalım. Başka bir notumuza da peynir yazalım. Bunları istediğimiz şekilde büyütüp küçültebiliyoruz. İstersek klavyemizde L tuşuna basarak, istersek belirlediğimiz oklarla birbirlerinin arasında bağlantı yapabiliyoruz. Şu şekilde.
Başka bir özelliğimize geçelim. Burada P tuşumuz dokunmatik ekran için daha kullanışlı bir tuş aslında. Burada istediğimiz şekilde yazabiliyoruz. Burada kalınlığımız farklı kalemlerimizle seçerek buradan da silebiliyoruz. Üst taraftan da bunları geri alabiliyoruz. Şimdi shape kısmından şekiller seçebiliriz. Bunların içine iki kere tıkladığımızda yine yazı yazabiliyoruz. Yorum ekleyebiliriz. Grupla çalıştığımızda. Ben diğer özelliklerden devam edeyim. Container kısmında görsel ekleyebiliyoruz. Ben bir kedi görseli aratıyorum şu an. Emojilerden fare aratmak istiyorum. Emojilerden de fare aratacağım. Şuradan da bir peynir. Google'dan da bir peynir bulduk. Onu ekleyelim. Aslında materyal olarak seçtiğim canlıların beslenmesi şemasını şimdi de Google görsellerden bir peynir ekledim. Hayvan besin ilişkisini böyle bir ilişkiyle şemalize etmiş oldum. Şöyle yerleştirdim. Şimdi aşağı kısma geçelim. Burada çerçeve oluşturabiliyoruz. Mesela bu benim birinci çerçevem. Daha sonra bir çerçeve ekleyebiliriz. Bu çerçeveler arasında oklar oluşturabiliriz. Bunu istediğimiz şekilde taşıyabiliyoruz. Birinci kısım buydu. İkinci kısım da bu. Az önce yaptığımız gibi grup arkadaşlarımız bize yorumlar ekleyebilir. Burası chat kısmı. Aynı anda yaptığımız işlemlerle ilgili chatte yazışabiliyoruz. Burada ekranımızı paylaşabiliyorsunuz arkadaşlarınızla. Oylama yapılabiliyor. Yaptığınız çalışmalarla ilgili grup arkadaşlarınızla oylamalar yapabiliyorsunuz.
Video chat kısmımız var. Az sonra bunu eğer öğrencilerinizle gerçekleştiriyorsanız ve yapmalarını istediğiniz bir uygulama varsa onun için bir zamanlayıcı ayarlayabiliyorsunuz. O süre içinde yapmalarını istiyorsanız etkinliği. Daha sonra aktivite kısmı var. Aktivite kısmında grup üyelerinin neler yaptığını görebiliyorsunuz. Şimdi üst kısma geçelim. Burada ortak çalışma imlecinin göster kısmı var. Grup arkadaşlarınızın nerelerde neler yaptığını görebiliyorsunuz. İmleçleri de aynı anda gösteriyor. Ortak çalışma panelimiz burası. Buradan da panomuzu paylaşabiliyorsunuz. Burada pano aygıtlarımız var. Daha sonra bir not kısmımız var. Burada da listeler var. Ajandalar var. Şuradan da yaptığımız çalışmaya isim verebiliyoruz. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.